yüz yirmi bin öğretmen açığı olduğu söyleniyor. Niye bunu bu öğretmenleri hemen atamıyorsunuz? Bürokrasi mi sizi engelliyor? Kadro mu vermiyorlar?
Şunu bir kenara koyamam. Yani öğretmen noktasında çok daha fazla sayıda atayalım. Ama işte orada da mali disiplin noktasında önümüze arkadaşlar projeyi getiriyorlar. Bakıyorsunuz ki yani hepsini birden atadığımız anda bir seçici olamıyorsunuz. Çünkü belli bir kalite var. Yani K P S S'de de kalkıp yetmiş seksen puanın altına düşeni de eğer bunu alalım dersek o zaman da nitelikli öğretmen noktasında maalesef ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Şu anda birçok yerde bakıyorum milli eğitimdeki arkadaşlarımızın bize yakındıkları şudur. Öğretmen noktasında kalitede ciddi sıkıntı var. Bu söyleniyor. E şimdi burada biz rastgele bütün gelenleri, müracaat edenleri öğretmen olarak atayalım dediğimiz zaman bir de böyle bir boşluğun içine düşebiliriz. Bir kalite var. Yani K P S S'de de kalkıp yetmiş seksen puanın altına düşeni de eğer bunu alalım dersek o zaman da nitelikli öğretmen noktasında maalesef ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Bir kalite var. Yani K P S S'de de kalkıp yetmiş seksen puanın altına düşeni de eğer bunu alalım dersek o zaman da nitelikli öğretmen noktasında maalesef ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Bir kalite var. Yani K P S S'de de kalkıp yetmiş seksen puanın altına düşeni de eğer bunu alalım dersek o zaman da nitelikli öğretmen noktasında maalesef ciddi sıkıntılar yaşanıyor.